Herkese merhaba. Bugün hepimizi ama gerçekten hepimizi ilgilendiren o büyük soruyu masaya yatırıyoruz. Biz en iyi nasıl öğreniriz? Biliyorsunuz yıllar boyunca eğitimciler, düşünürler bu sorunun cevabını bulmak için kafa yormuş, bir sürü farklı model geliştirmiş. Hadi gelin şimdi bu teoriler arasında keyifli bir yolculuğa çıkalım. Evet, her şey işte bu temel soruyla başlıyor. Bu soru adeta eğitimin kalbindeki en büyük bulmaca. İşte biz de bugün tarih boyunca bu soruya verilmiş o farklı cevapları, yani birbirinden ilginç öğrenme modellerini şöyle bir inceleyeceğiz. O zaman ilk durağımızda başlayalım. Bloom'un tam öğrenme modeli. Bu model oldukça yapılandırılmış, daha çok gruba odaklanan bir yaklaşım ve sorduğu temel soru da şu aslında. Acaba tek bir yol, tek bir patika herkesi aynı hedefe ulaştırabilir mi? Tam öğrenme modelinin özü aslında tam da adında saklı. Olay şu, bir konuyu tam anlamıyla ama gerçekten tam anlamıyla kavramadan bir sonraki adıma geçemiyorsun. Tıpkı bir zincirin halkaları gibi düşünün, bir halka bile zayıfsa ne olur? Zincir kopar. İşte bu modelde de yarım yamalak öğrenmeye kesinlikle yer yok.
Bloom'un felsefesini belki de en iyi özetleyen şey, bu gerçekten çok çarpıcı söz. Bakın ne diyor? Eğer bir öğrenci başarısız oluyorsa sorun öğrencide değil, öğretim yönteminin ta kendisindedir. Yani sorumluluk tamamen öğretim sürecine ve öğretmene yükleniyor. Düşünsenize, bu o dönem için eğitimde resmen devrim niteliğinde bir bakış açısı.
Peki bu modelin arkasındaki mantık ne? Aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü bir formüle dayanıyor. Diyor ki eğer doğru girdileri sağlarsan, yani öğrenmeye hazır bir öğrenciyle kaliteli bir öğretimi buluşturursan sonuç her zaman ama her zaman istenen ürün olur. Yani başarı. Denklem bu kadar net. Peki bu sistem bir sınıfta tam olarak nasıl işliyor? Şöyle anlatayım. Süreç bayağı sistematik. Önce hedefler konuyor, sonra öğrencilerin nerede olduğunu anlamak için bir ön test yapılıyor. Ders anlatılıyor ve hemen ardından izleme testleriyle kim ne kadar anlamış bakılıyor. Diyelim ki bazıları hedefe henüz ulaşamadı, onlara hemen ek dersler, ek çalışmalar veriliyor. Ve en önemlisi, ancak ve ancak bütün sınıf o istenen seviyeye geldiğinde bir sonraki konuya geçiliyor.
Ve işte bu modelin ulaşmak istediği nihai hedef de tam olarak bu. Biliyorsunuz, geleneksel eğitimde notlar genelde bir çan eğrisi çizer, değil mi? Yani az sayıda çok başarılı, az sayıda başarısız ve büyük bir kitle de ortada toplanır. İşte tam öğrenme modeli bunu tamamen reddediyor. Amaç ne biliyor musunuz? O eğriyi sola doğru ittirmek. Yani öğrencilerin çok büyük bir kısmının en yüksek başarı seviyesine ulaşmasını sağlamak. Kısacası başarıyı bir istisna olmaktan çıkarıp bir kural haline getirmek.
Tabii, tam öğrenme modelini duyunca insanın aklına hemen şu soru geliyor. İyi de hızlı öğrenen çocuklar ne olacak? Diğerlerinin yetişmesini beklerken sıkılmazlar mı? Ya bireysel farklılıklar? İşte tam da bu noktada rotamızı grup odaklı yaklaşımlardan her bir öğrencinin kendi ihtiyaçlarını ve kendi hızını merkeze alan kişiselleştirilmiş teorilere çeviriyoruz.
Bu alanda karşımıza çıkan önemli modellerden biri Keller planı. Bu planda sınıf artık tek bir bütün değil, daha çok bireylerden oluşan bir topluluk gibi görülüyor. Her öğrenci tamamen kendi hızında, kendi öğrenme tarzına göre ilerliyor. Genellikle de benzer seviyedeki öğrenciler bir araya gelip küçük, kendi içinde uyumlu gruplar oluşturuyorlar.
İşte bu şema Keller planının pratikte nasıl işlediğini bize çok net bir şekilde gösteriyor. Bir bakın, üstteki öğrenci nasıl da hızlıca bütün üniteleri geçiyor. Alttaki öğrenci ise her üniteden sonra bir testte kendini kontrol ederek daha temkinli ama bir o kadar da sağlam adımlarla ilerliyor. Yani sonuç ne? Aynı sınıfın içinde birbirinden tamamen farklı iki öğrenme yolculuğu aynı anda yaşanabiliyor.
Bireysel yaklaşımlardan bahsetmişken Skinner'ın programlı öğretim modeline de değinmek lazım. Bu model öğrenmeyi böyle küçük, lokmalık adımlara bölüyor. Tıpkı bir video oyunundaki bölümler gibi düşünebilirsiniz. Öğrenci her adımı başarıyla tamamladığında anında aferin, doğru yaptın gibi bir geri bildirim alıyor ve kendi hızında bir sonraki adıma geçiyor. Buradaki amaç ne? Hata yapma ihtimalini minimuma indirip o başarı hissini sürekli canlı tutmak.
Peki şimdiye kadar hep öğretim yöntemlerinden, yani dışarıdan ne yapıldığından bahsettik ama bir de madalyonun diğer yüzü var. İçeride, yani bizim zihnimizde neler oluyor? Gelin şimdi odağımızı biraz da beynin öğrenme sürecine çevirelim. O bilgi zihnimizin içinde nasıl bir anlam kazanıyor?
Bu konuda Ausubel'in anlamlı öğrenme teorisi bize çok önemli bir şey hatırlatıyor. Zihnimiz boş bir levha değil. Gerçek öğrenme ne zaman oluyor biliyor musunuz? Yeni bir bilgiyi kafamızda zaten var olan eski bilgilerle, o mevcut bilgi ağımızla birleştirdiğimizde, ilişkilendirdiğimizde oluyor. Yani mesele ezberlemek değil, o bağlantıyı kurabilmek.
İyi de bu zihinsel bağlantıyı nasıl kuracağız? İşte Ausubel bize 3 adımlı basit bir yöntem sunuyor. Diyor ki, önce ön düzenleyiciler dediği giriş bilgileriyle öğrencinin zihnini konuya hazırla. Bu adeta bir zihinsel ısınma turu gibi. Sonra yeni konuya adım adım, yavaş yavaş ver. Ve en sonunda da bol bol örnekle bu yeni bilginin eskilerle iyice birleşmesini, birbirine kaynaşmasını sağla.
Bir de beyin temelli öğrenme var ki, bu da öğrenmeyi doğrudan beynimizin çalışma prensipleriyle açıklıyor. Ve bu yaklaşıma göre aklımızdan çıkarmamamız gereken birkaç temel gerçek var. 1. Her beyin tıpkı parmak izi gibi eşsizdir. 2. Beynimiz korku ve stres altındayken öğrenmeye kendini kapatır ama teşvik ve merakla sonuna kadar açılır. Ve belki de en önemlisi, beynimiz dağınık bilgileri hiç sevmez. O anlamlı bağlantılar kurarak, yani örüntüler oluşturarak öğrenir.
Ve yolculuğumuzda geldik son durağımıza. Direksiyona artık tamamen öğrencinin geçtiği modern yaklaşımlara. Evet, burada roller 180 derece değişiyor ve öğrenci kendi eğitim yolculuğunun pasif bir yolcusu değil, aktif bir şoförü haline geliyor.
Şimdi bu tablo modern öğrenmedeki zihniyet değişimini o kadar güzel özetliyor ki. Geleneksel grupları düşünün, genelde herkes kendi işinden sorumludur, değil mi? Ama işbirlikli öğrenme gruplarında olayı tamamen değiştiren bir şey var. Olumlu bağlılık ilkesi. Yani ne demek bu? Şu demek, benim başarım senin başarına, senin başarın da benimkine bağlı. Herkes birbirine kenetlenmiş durumda. Amaç bir yarışı kazanmak değil, o yolculuğu hep birlikte tamamlamak. Bu işbirliğinin en zekice kurgulanmış örneklerinden biri de Jigsaw, yani bizim bildiğimiz adıyla yapboz tekniği. Sistem şöyle işliyor. Öğrenciler önce kendi ev takımlarında konuyu parçalara ayırıyorlar. Sonra her takımdan bir kişi konunun belli bir parçasında uzmanlaşmak için uzman takımlarına gidiyor. Bu uzmanlar konularını yalayıp yuttuktan sonra kendi ev takımlarına geri dönüyor ve öğrendiklerini takım arkadaşlarına öğretiyorlar. Böylece ne oluyor? Her bir öğrenci o büyük yapbozun tamamlanması için hayati, vazgeçilmez bir parça haline geliyor. Harika değil mi? Aslında bütün bu modern yaklaşımların kalbinde yatan tek bir felsefe var. Aktif öğrenme. Yani ne demek bu? Öğrenci artık bilginin pasif bir alıcısı, bir dinleyicisi değil. Tam tersine planlamadan değerlendirmeye kadar öğrenme sürecinin her aşamasında sorumluluk alan aktif bir katılımcı. Peki öğretmen? Öğretmenin rolü de değişiyor tabii. O artık bilgiyi aktaran kişi değil, yolu gösteren bir rehber, bir nevi kolaylaştırıcı.
Ve tabii ki bireyselliği adeta zirveye taşıyan o meşhur teoriyi de unutmayalım, Gardner'ın çoklu zeka kuramı. Bu kuram ortaya attığı fikirle adeta bir devrim yarattı. Dedi ki, zeka dediğimiz şey sadece matematik veya dildeki başarıyla ölçülemez. Bir insan müzikte de, sporda da, doğayı anlamakta da, hatta insan ilişkilerinde de zeki olabilir. E o zaman ne yapmak lazım? Bu teoriye göre ideal bir öğretim, işte bütün bu farklı zeka türlerine hitap edebilmeli.
Peki tüm bu teorileri şöyle bir yan yana koyduğumuzda geleceğin sınıfı nasıl bir şeye benziyor? Gelin artık yolculuğumuzu yavaş yavaş tamamlayalım ve bu resme bir bakalım. Bugün konuştuğumuz tüm bu modeller aslında bize eğitimin nasıl bir evrim geçirdiğini gösteriyor. Nereden nereye geldiğimizi. Herkesin aynı sırayı takip etmek zorunda olduğu o tek ve katı yoldan artık her öğrencinin kendi patikasını çizebildiği çok daha esnek, kişiselleştirilmiş ve işbirliğine dayalı bir yolculuğa doğru gidiyoruz.
Ve gelin bu son soruyla bitirelim. Peki öğrenmenin geleceğini bu modellerden sadece bir tanesi mi şekillendirecek, yoksa asıl olay tek bir modele körü körüne bağlı kalmak yerine tüm bu değerli fikirlerden duruma göre en uygun olanını alıp kendi eşsiz karışımımızı yaratabilmek mi? Ne dersiniz? Belki de tek bir doğru cevap yoktur. Sadece her bir öğrenci için doğru bir yol vardır.